Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu arıza kodlarından, çünkü o seriye epeydir ara verdik ve bayram arifesi olduğu için böyle bir içerik çekmenin daha uygun olacağını düşündüğümüz için arıza kodlarından baymak duotec ve baymak Lambert, yani ikisinin de aynı arıza kodları ve açıklamaları. Arıza kodlarını çekeceğiz, açıklamalarını çekeceğiz, tahmini masrafı çekineceğiz, yani değineceğiz. Anadolu çocuğu olarak biraz dilim sürçüyor olabilir, hakkınızı helal edin. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Ya da eksik noksan artık bıraktıysak yorumlarda buluşuruz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, hiç hız kesmeden konumuza devam ediyorum. Baymak, Duotec ve Lambert'in arıza kodları her biri birebir aynı. Bunu önceden belirteyim. Ekranlı modellerin arıza kodları aynı. Yani atıyorum sende Lambert veyahut da Duotec var ve bir arıza verdiğinde ki yirmi iki tane toplam arızası var. Her birine değineceğiz. Her birinin aşağı yukarı masrafını belirteceğiz. Hızlıca geçiyorum. E sıfır bir ve E sıfır iki. İkisi de iyon alev yokluğu anlamına geliyor. Yani ya içeride alev var ama alevi ateşleyen çubuk ateşi görmüyor. Ya içeride hiç alev yok. Çubuk o yüzden arıza veriyor demektir. Bu anakart, gaz valfi ve iyonizasyon çubuğu olabilir. üç yüz T L'den başlayıp, tabii ki şu an iki bin yirmi üç Haziran'da olduğumuzu unutmayalım. üç yüz T L'den başlayıp anakarta gaz valfi yani bin beş yüze kadar yolu var. Bilginiz olsun sayın abilerim, ablalarım. Düşük bir ihtimal mi? Olsun. Yine de ihtimal, ben bilgilendirmiş olayım. E sıfır üç aşırı sıcaklık kilitlenmesi, yani kombi gidebileceği yere gidemiyor, ulaşamıyor da iç kendi iç sıcaklığı doksan derecenin üzerine çıktığı zaman bu arızayı size gösterir. Bunun başlıca sebepleri üç yollu tamir takım, üç yollu motor, fan, fan özür dilerim, alışın, alışılmış. üç yollu tamir takımı, üç yollu motor, pompa ve limit sensör olarak adlandırabiliriz. E, limit sensör ise üç yüz dört yüz, yani yerine göre değişir. Pompa ise bin lira bin beş yüz lira arası ve üç yollu ya da üç yollu motor grubu ise aşağı yukarı sekiz yüz dokuz yüz bin liralara kadar yolu var. Bilginiz olsun sayın abilerim, ablalarım. E sıfır beş fan geri besleme. Bak yine her yol aslında anakarta doğru ilerliyor. Ya fan çalışmıyor ya fanın çalışıp çalışmadığını ölçen prosestat çalışmıyor ya da anakarttan fana elektrik çıkışı olmuyor. Bunun benzeri videolar var. Ara ara koyacağım. Onlara izleyebilirsiniz. Yine dediğim gibi beş yüz liradan başlayıp bin beş yüz lirayı bulabilir. Hani kesin şudur diyemiyorum. Maalesef diyemiyorum. Eğer öyle bir şey olursa söylerim. E sıfır sekiz ateşleme hatası, yani İçeride gaz var ama çakmaklar çakmıyor. Ha, bu takribi diğer bahsettiğimiz arızalara göre nispeten uygun olur. Çakmaklık bozulmuştur ya da <laughs> evet yine geliyorum, anakarttan çakmağa elektrik voltaj çıkış olmuyordur. Tabii ki başka nedenler yok mu? Var ama bu böyle hani blog video olduğu için çok çok uzatmak istemiyorum ki hani aradığınızı bulun, ulaşabilin diye e, hızlı hızlı anlatmayı tercih ediyorum. Yine üç yüz beş yüz ile bin lira bin beş yüz lira arası maalesef değişir. E sıfır dokuz direkt gaz valfi demiş. Hayırlı olsun, bin liralık oldun. Hayırlı olsun. Vatana millet hayırlı olsun, bin liralıksın. Direkt çünkü arızayı belirtiyor. Gaz valfi arızalı olduğunu söylüyor. E sıfır iki EPROM. Kablolarla alakalı bir kopukluk, bir hissiyatsızlık var. Yani tam haberleşme sağlanamıyor anlamına gelir. En kötü ve en dıt hatadır, arızadır. Çünkü neyin nerede olduğu belli değil. Bilginiz olsun. Herhangi bir fiyat vermiyorum. Kesinlikle veremiyorum. E yirmi bir dahili kart arızası. Bu da benim direkt anakartım bozuk hemşerim. Ya beni tamir ettir ya da yenisini tak anlamına geliyor. E otuz üç dönüş sensörü. E otuz beş de çıkış sensörü. Dönüş veya çıkış dediğim olay şu. Kombiden peteklere doğru yol aldığı zaman bir girerken, yani pompa dönüyor ya, bir girerken bir de gaz şey, e, ana eşanjörden çıkarken iki adet sağlı sollu sensör bulunur. Fakat bu sensörlerden ikisinin arasındaki sıcaklık yirmi ya da yirmi beş dereceyi aştığı zaman E otuz üç veyahut da E otuz beş arızası yakar. Yani iki sensörden biri arızalı anlamına gelir. Basittir, uygundur. dört yüz beş yüz liraya takribi biter. Başka bir şeyler olabilir mi? Her arızada olabilir. Ben sadece hızlıca tahmin yürütüp sizlere aydınlatmaya çalışıyorum. F on üç reset kilitlenmesi diyor. Yani cihaz aslında şöyle, herhangi bir dert tasa var ya da yok olmaksızın cihaz bir arızaya düşmüş. Aslında resetlesen geçer. Fakat resetlemeyi alamıyorsun çünkü resetleme hatası veriyor. O da yine dolaylı dolaylı yoldan anakarta tekamül eder. Bilginiz olsun ki zaten şu an şu devirde yani beş yüz iki bin arası diyelim ortalama bir arıza maalesef maalesef ki öyle. F otuz dört düşük voltaj arızası diyor. Yani anakarta giren elektrik iki yüz yirminin altında, yani iki yüzün altındaki bantlarda seyrediyorsa bu arıza yakar. Bir elektrikçi çağırmanız gerekiyor kombiciden önce. Çünkü düşük voltaj hatası. Yani düşük voltaj ne demek abi biliyorsunuz ülkede iki yüz yirmi kullanılıyor. Fakat iki yüzün altında geldiği için düşük voltaj arızası yakar. Bilginiz olsun. F otuz yediden devam ediyorum. Cihazda su olmadığını söylüyor. Çok basit. Alttan açıyorsun, dolduruyorsun. Ha bu videoyu izledin. Bu arızayı buldun ama nasıl dolduracağını bilmiyorsun. Abi Videonun sonuna ve açıklamaları numarayı bırakıyorum. Bir direkt kombinin böyle altının resmini çekip atarsan abi abla ya da ekran başına her kim izliyorsa ben bir direkt sana yardımcı olmaya yeğliyorum. Gerçekten söz veririm. F otuz dokuz dış hava sensörü, yani prosestat olur, yoğuşmalı modellerde baca sensörüne kadar tekamül edebilir. Yine takribi basit ve uygun yollu bir arızadır. dört yüz, beş yüz, üç yüz o ara, yani gelecek kişinin vicdanına bağlı olmak üzere biter. F kırk yüksek basınç, yani iki buçuktan fazla ise F kırk arızası verebilir. Bunu da nasıl düşürüyorsun abi barı? Bir petekten hava alma yolu ile bir bardak, iki bardak, üç bardak su aldığın zaman dolayısıyla ekranda koyduğun basınçtan aşağı düştüğünü fark edeceksin, göreceksin. Bu da öyle bir arıza çeşidi ama güzel. Güzel, gerçekten güzel arızalar konulmuş, düşünülmüş. F elli iki sıcak su sensörü basit, üç yüz beş yüz arasında biter. Evet, sensör arızalanmış, kireçlenmiş, tozlanmış vesaire. üç yüz beş yüz arasında biter diye tahmin ediyorum. F elli üç termal sigorta. Yani şöyle, aslında her cihazda termal sigorta var fakat modeller yenilendikçe arıza kodları çeşidi artıyor. Daha doğrusu bu bizim yani teknik servislerin çok çok işine geliyor. Sigortayı değiştiriyorsun. Olay bitiyor. Yani anakarttan iki yüz yirmi anakarta giriyor. Girdikten sonra ufak bir sigorta var. O sigortayı geçiyor. Geçtiğin için o sigorta patlamış. Ufak küçücük bir cam sigorta. iki lira üç lira değerinde bir sigorta. Tabii ki servis gelirse üç yüz dört yüz arası alır. Allah var, ben de gelseydim senin evine üç yüz üç yüz elli lira al-, alırdım. Yani geldi gitti servis ücreti vesaire. Aşağı yukarı onu buluyor. Bilginiz olsun. Bu arızalar, bu kodlar, yani, e, daha doğrusu şöyle hani toparlayın. Baymak Duotec ve Lambert'teki bu arızalar, bu sıkıntılar bunlardı. Bölüm bölüm ayırmaya çalışacağım. Becerebilirsem ne ala, beceremezsem de hani beni buraya kadar izleyip, e, gerçekten destek verdiğin için çok çok teşekkür ederim. E, umarım arızalanmaz. Umarım sen bu videoyu bul-, bul-, bulmazsın. Ama eğer arızalandıysa ve bu videoyu bulduysan açıklama kısmına ve aynen şu şekilde iletişim adreslerine dair her bir bilgiyi bıraktım. Sadece hani servis kaydı değil de arayıp bilgi danışabilirsiniz, arızayı danışabilirsiniz ama herhangi bir şekilde sizin ekran başındaki abilerimin uğraşması için bilgi vermiyorum. O yüzden hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Çok uzattım. Baymak Duotec ve Lambert'i uğurladık. Bir başka arıza kodları videosunda umarım ki görüşürüz. Saatte biraz geç. O yüzden çok çok sizin vaktinizi alın, kendi vaktimi de almayın. Allah'a emanetsiniz. Kumral Teknik. İyi geceler.